Demin oyladık. yüz doksan dokuz milyon olarak bitirmişiz. Yani bu şunu e, gösteriyor bize. Allah'a şükür ülkemizde bunca iki yıldan beri devam eden sıkıntılara rağmen tahmin, e, tahmin ettiğimiz mesela yüz kırk beş milyon bütçe yapmışız, tahmini bütçe, ama yüz doksan dokuza bitirmişiz. Tabi bunda daha büyük tahminler var da işte ufak tefek şeyler de olmuş. Yani bunca sıkıntıya rağmen bir sürü yatırımlar yapmışız. Bakın bizim burada bir yıl konuştuğumuzun, birbirimizden didiştiğimizin, cevap verdiğimizin bütün meselelerin sonucu bu kesin hesap. Kesin hesapta kim ne konuşmuş, ne yapılmış, yani bu bağlı bulunduğumuz, sizin de mensubu olduğunuz hükümet ne yapmış, millete nasıl hizmet etmiş, hepsi burada yazılı. Ama bak hep ufak tefek şeylerin üzerinde tartışma yapıyoruz. Yani bunun üzerinde en azından muhalefetteki arkadaşlar şunu demeli. Arkadaşlar bakın şöyle bir bütçe yapmışsınız, yeterli veya yetersiz, ortada derecede yeterli, yeterli bulmuyorum diye bir esasında bir üzerinden bir geçmeleri lazım. Çünkü bizim bizim mesul olduğumuz kadarıyla bu işlerden, güçlerden bunu espri olarak falan söylemiyorum. Yani milletin sorumluluğunu almış bir genel meclisi üyeleri olaraktan söylüyorum arkadaşlar. Kimse bundan yanlış bir şey anlam çıkartmasın.